Arkadaşlar merhaba. Konumuz diziler. Diziler kümesinin bir tanımını yapalım. Tanım kümesi pozitif doğal sayı ve diğer kümesi reel olan her fonksiyona bir gerçek sayı dizisi veya kısaca dizi denir arkadaşlar. Diziler A N, B N, C N ve benzeri şekilde gösterilir. Not demişiz. Bir fonksiyon dizi belirtmesi için tanım kümesindeki bu pozitif doğal sayı her eleman için tanımlı olmalıdır. Aşağıdakilerden hangileri bir dizi belirtir arkadaşlar? Örneğimizi başlayalım. Bakın arkadaşlar, paydayı tanımsız yapıyorsa bir dizi belirtmez. Mesela n'e ben beş verdiğim zaman arkadaşlar n beş için buradan bir tanımsızlık söz konusu. O zaman bu bir dizi değildir. Kökün derecesi çiftse biliyorsunuz içerisi sıfırdan büyük ve sıfıra eşit olması lazım. Yani negatif olmaması gerekiyor. Atıyorum ki ben n'e bir verdiğim zaman arkadaşlar içerisi negatif oluyor. O zaman bu da bir dizi değildir. Ee, buradaki n'e ben bir verdiğim zaman, n'e bir verdiğim zaman her iki tarafta da bir sıkıntı yok. N'e eksi veremeyeceğim için, çünkü pozitif doğal sayılardan oluşacağı için bu bir dizi belirtir. İkinci örneğimiz dizinin kaçıncı terimi üç bölü beş? Yani bu sonuç üç bölü beşe eşit olacak. N'in hangi değeri için soruyor arkadaşlar. Peki n artı dört bölü iki n artı beşi üç bölü beşe eşitleyip içler dışlar çarpımı yaparsak buradan beş n artı yirmi eşittir altı n artı üç kere beş on beş. Buradan n'imizin değeri beş olacakmış. Peki diğer sorumuz dizinin kaçıncı terimi tam sayıdır? Yani bunu buna bölen tam sayılar. Biz böyle sorularda arkadaşlar polinom bölmesi yapalım. iki n artı yirmi üç bölü n artı iki. N'i yok edelim. iki n artı dört çıkardım on dokuz. Yani burası arkadaşlar tam tam. Şimdi o zaman buradan iki tam on dokuz pay kime bölmüştük? N artı ikiye. iki arkadaşlar pozitif bir doğal sayı. N'e bir verdiğim zaman burada arkadaşlar on dokuzun bölenleri kimdir? Asal bir sayı bir ve kendisidir arkadaşlar. Peki n artı ikiye bir verirsem burada n eksi bir. Eksi bir olamaz. Pozitif doğal sayılardan oluşacak. Burada n artı iki on dokuz, n on yedi. Arkadaşlar kaç terim demiş? Demek ki bir tane olacak arkadaşlar. Dizinin kaçıncı terimi negatiftir? Yani ne diyor arkadaşlar? Sıfırdan küçük olacak. Yani bir eşitsizlik söz konusu. İşaret tablosu çizeceğiz. İşaret tablosu çizebilmemiz için kökleri sıfır yapan değer. Buradaki n değerimiz dokuz bölü iki. Buradaki n değerimiz eksi on bir bölü üç. İşaret tablosunu çizersek dikkat edelim. Burası eksi on bir bölü üç. Burası dokuz bölü iki. N'in katsayısı pozitif, n'in katsayısı pozitif. Böldüğüm zaman pozitif. Yani artıyla başlayacağız. Eksi artı. Sıfırdan küçük olması için bu aralık olması lazım. Ama kaç terimi? N'imiz pozitif doğal sayı olacak arkadaşlar. birden başlar. iki olur, üç olur. dokuz bölü iki nedir arkadaşlar? dört buçuk. Yani dörde kadar yazabiliriz arkadaşlar. Yani kaç terimi? dört tane arkadaşlar.
Evet. A n eşittir eksi n kare artı üç n eksi yedi dizisinin en büyük terimi kaçtır? Yani en büyük terimi dediğimiz, yani bize ne diyor arkadaşlar? Tepe noktasından bahsediyor. Tepe noktası yani R K'dan oluşan, tepe noktası R K'dan oluşan. Burayı bulabilmemiz için, burayı bulabilmemiz için neydi formülümüz? Eksi b bölü iki a. Buradaki eksi b'miz n'in katsayısı üç, a'mız burada eksi katsayısı arkadaşlar eksi bir, yani eksi iki. Yani ne oldu arkadaşlar? üç bölü iki. Arkadaşlar R dediğimiz üç bölü iki. Biz üç bölü iki burada alamayız arkadaşlar. Biliyorsunuz pozitif, pozitif doğal sayılardan oluşması gerekiyor. üç bölü iki arkadaşlar bir buçuk. Yani bir buçuğu geçmeyen bir ve bir buçuğu geçen iki. Yani bunlardan birini verebiliriz arkadaşlar. Yani ikisini de versek de sonuç aynı olacaktır. Mesela n'e bir verdiğim zaman arkadaşlar A bir eksi bir yapar. Buradan üç yapar. Buradan eksi yedi yapar. Topladığım zaman ne olur arkadaşlar? E, artı iki eksi beş yapar. Ya da hocam iki verelim demiş olsaydınız. iki verelim arkadaşlar. iki verince ne olur? Eksi dört artı altı eksi yedi eksi on eksi on bir artı altıdan eksi beş. Yani sonucu değiştirmez arkadaşlar. En büyük terim neymiş? Yani tepe noktası en büyük terim dediğinizde arkadaşlar aklımıza K gelecek. Cevabımız bu. Evet arkadaşlar, genel terimi A N olan bir dizide her n büyük eşittir bir için ilk terimimiz ikiymiş. A N artı bir eşittir n artı iki çarpı A N olduğuna göre bu dizinin genel terimi nedir? Yani A N şeklinde bir genel terimi bulacağız burada. Burada arkadaşlar n'e değer veriliyor. Zincir kuralını uygulayacağız. Burada n eşittir bir için verdiğimiz zaman buradan arkadaşlar A iki, bir verdiğimiz zaman üç, A bir. N'e iki verirsek arkadaşlar burası üç, iki, iki, dört, A iki. N'e üç verelim bir de. Ee, ne oldu arkadaşlar? dört. Ee, sonra ne oldu arkadaşlar? üç verince burası beş. A üç. Bakın bu bir çarpma işlemi. Çarpmada götürmeler vardır alt alta. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Bu şekilde gidiyor. Soldan sağa doğru. O zaman nokta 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 n'e ne verelim arkadaşlar? N olabilmesi için n eksi bir verelim. N eksi bir verirsek bir ile topladığımızda A n olacaktır. N eksi bir iki ile topladığımızda n artı bir olacaktır. Çarpı n eksi bir. A n eksi bir. Arkadaşlar çarpma işlemi yaparken alt alta görüyorsunuz ki A ikiler gidiyor. A üçler soldan sağa doğru arkadaşlar. Soldan sağa doğru. En altta ne kalıyor arkadaşlar? A n. Sağ tarafta kimler kalıyor arkadaşlar? N artı bir. N artı bir. E, A bir. A bir. Bir de hangi sayılar var arkadaşlar? üç, dört, beş diye gidiyor arkadaşlar. üç, dört, beş diye gidiyor. üç çarpı dört çarpı beş çarpı nokta nokta diye gidiyor. Peki arkadaşlar nereye kadar gidiyor? N artı bir. bire kadar gidiyor. Zaten buraya yazmışız arkadaşlar. Şunu şu şekilde düzeltelim. Şu şekilde düzeltsek daha güzel olacaktır.
<clears throat> üç çarpı dört çarpı beş çarpı nokta nokta n artı bir çarpı A bir. Arkadaşlar A bir ne demiş? iki demiş. A bir iki yazarsam buradan iki, üç, dört, beş, n artı bir yani faktöriyele gördünüz arkadaşlar faktöriyel işlemini n artı bir. Arkadaşlar birden n'e kadar olan sayıların çarpımı biz n faktöriyel. O zaman bu arkadaşlar birden n artı bir diyorsa cevabımız n artı bir faktöriyel olacaktır. Yani genel terimimiz bu. Evet arkadaşlar, sabit diziler bütün terimleri birbirine eşit olan dizidir. Burada dizinin sabit dizi olduğuna göre o zaman k kaçtır? Yani şu n'in katsayısı şu sabit sayının oranları birbirine eşit olacaktır. Yani altı bölü üç eksi k bölü birden k'mız burada nedir arkadaşlar? Eksi ikidir. İki dizinin eşitliğine geldik arkadaşlar. Her n pozitif doğal sayı için A N ve B N gibi iki dizi verildiğinde bu dizilerin aynı numaralı terimleri birbirine eşit ise bu dizilere eşit diziler denir. Örnek, yani n'in katsayılarıyla sabit sayılar birbirine eşit olması lazım. Polinom eşitliği gibi düşünün arkadaşlar. Burada n'in katsayısı arkadaşlar nedir? X artı iki, iki x eksi beş. Eşit olması için eksi beşi buraya attım yedi. Yani x'imiz buradan yediymiş arkadaşlar. Buradan sabit sayımız arkadaşlar y artı üç ve altı. Buradan da y üç. Çarpımları sorduğu için yedi çarpı üçten cevabımız yirmi bir olacaktır. Aritmetik dizi önemli bir konu arkadaşlar. Ardışık terimler arasındaki fark sabit olan diziler denir ve ortak fark R ile gösterilir. Bazı kaynaklarda D harfini söylüyor. Genel terimi de arkadaşlar unutmuyoruz. A N eşittir A bir yani ilk terim artı n eksi bir çarpı ortak fark. Peki ilk n teriminin toplamı diye sorarsa S N şeklinde gösteriliyor sembolü. N bölü iki çarpı A N artı A bir. Arkadaşlar bu A N genel terimi şunu buraya aktardığımız zaman işlemi o şekilde yapacağız. Örnek A bir beş R üç olan aritmetik dizi A on bir kaçtır? Genel terimimiz arkadaşlar neydi? A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı R. Kimi soruyor bana? on bir. N gördüğüm yere on bir yazıyorum. A birimiz kaçtı? beş. on birden bir çıktı. on çarpı R'miz kaç? üç. otuz artı beşten cevabımız otuz beş olacaktır. Diğer sorumuz A bir eşittir bir, R eşittir beş o aritmetik dizinin ilk beş teriminin toplamı. Yani şu formülü soruyor arkadaşlar. S N eşittir N bölü iki çarpı A N gördüğüm yere A bir artı N eksi bir. Yani burada A bir var, burada A bir var. Yani iki A bir artı N eksi bir çarpı R diyebiliriz. Peki bize ilk beş durum, yani N gördüğüm yere beş yaz diyor. Buradan beş bölü iki çarpı iki A bir. A birimiz birmiş, iki yaptı. N gördüğüm yere beş yazıyorum. beşten bir çıktı dört. R'miz de beş. dört kere beş yirmi. Buradan yirmi iki ikiye bölümü on bir ile beşi çarptığında kaç olur arkadaşlar? elli beş olur. Bir not demişiz arkadaşlar. Bir aritmetik dizide herhangi iki terim birbiri cinsinden şu şekilde yazılır. A N eşittir A P artı N eksi bir çarpı N eksi P çarpı R. Şimdi arkadaşlar burada N P'den büyük olacak.
N P'den büyük olacak. Peki sorumuza gelelim. A dört yedi R üç olan aritmetik dizide A on üç kaçtır arkadaşlar? E arkadaşlar ben bu formülü yapmadan da yapabilirim ama bu işin kısa yolu e, formülümüz ezberlesek iyi olur. Peki bize A on üç. Bakın şu on üç dörtten büyük mü? Büyük. O zaman A on üç yani n gördüğüm yere on üç yazacağım. A on üç eşittir A P yani A dört. Kime eşit? yedi artı N'den P'yi çıkaracağız. Yani on üçten dörtü çıkaracağız. dokuz çarpı R'miz kaç? üç. Yani buradan dokuz kere üç yirmi yedi, otuz dört yapar arkadaşlar. Bilgi. Hap bilgilerden bir tanesi. Bir aritmetik dizinin ortak farkı aşağıdaki bağıntı ile bulunur. Yani N'den P'yi çıkaracağız. Dizinin terimden. Bunların adına indis derler arkadaşlar. N eksi P'ye böleceğiz. Ortak farkı vereceğiz. Peki hocam bunu bilmesek olur mu? Olabilir arkadaşlar. Yine de yapılabilir. A yedi on, A dört kırk beş olan aritmetik dizinin onuncu terimi. Arkadaşlar nasıl yapabilirizmişiz? R'yi nasıl bulacağız? A N eksi A P yani kırk beşten onu çıkaracağız. otuz beş. İndisler arasındaki fark kaç arkadaşlar? yedi. Böldüğümüz zaman cevabımız kaç olacaktır arkadaşlar? beş olacaktır. Hap bilgilerden bir tanesi bir aritmetik dizide her terim kendisine eşit uzaklıktaki terimlerin aritmetik ortalaması. Yani on sekize dört toplasam yirmi iki, yarısı kaç yapar arkadaşlar? on bir. yirmi ile beş toplasam yirmi altı, yarısı kaç yapar arkadaşlar? A on üç gibi demişiz. Peki bunu örnekle pekiştirelim. A on otuz altı, A on beş kırk dört olan aritmetik dizide A yirmi kaçtır? Arkadaşlar on beş ile onu toplasam yirmi beş, yarısı yirmi yapmaz. O zaman ne yapabiliriz? yirmi ile onu toplasak hocam otuz, yarısı on beş. O zaman yani A yirmi artı A on bölü iki kimi verecektir? A on beşi verecektir. Peki bize A yirmi soruyor. A yirmi artı A onumuz otuz altı bölü iki, A on beşimiz kırk dört. kırk dört ile ikiyi çarpsam seksen sekiz yapar. seksen sekizden kimi çıkaracağız? Arkadaşlar otuz altıyı çıkaracağız. seksen altı çıktı iki, sekizden üç çıktı beş. Yani A yirmi arkadaşlar elli iki olacak. Bilgi, X ve Y terimler arasında aritmetik dizi oluşturacak şekilde P tane terim yazılırsa, yani iki terim arasında P tane terim yazılırsa ortak farkı bulmamız için X Y'den büyük olması gerekiyor koşul. R'miz X eksi Y bölü P artı bir şeklinde bulunur. Peki pekiştirelim bunu. on iki ile yetmiş iki sayının arasında bu sayılarla birlikte artan bir aritmetik dizi oluşturacak şekilde on bir tane terim. Yani R'yi soruyor bize. yetmiş ikiden on iki ne yapacağız arkadaşlar? Çıkaracağız. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkaracağız. Kaç tane terim yerleştiriyor? on bir tane. Bir tane ekliyoruz buradan. on iki. Buradan yetmiş ikiden on iki çıktı. altmış bölü on ikiden arkadaşlar cevap beş olacaktır. Demeyelim. Dizinin yedinci terimi soruyor arkadaşlar. Biz on ikiden yetmiş ikiye doğru, yani ilk terim on iki ile başlıyor. R'miz kaç? beş. Bana kimi soruyor? yedinci terimi soruyor. O zaman gelelim genel terim bulma formülü. Neydi? A N eşittir A bir artı N eksi bir çarpı R'ydi. Yani N'e yedi yazdığım zaman A yedi, A birimiz on iki artı yedi eksi bir altı, R'miz kaç? beş. altı kere beş otuz, on iki daha kaç yapar arkadaşlar? kırk iki yapar. Bilgi.
Bir aritmetik dizide indisler toplamı eşit olan terimlerin toplamları birbirine eşittir. Yani alt indisler toplamı birbirine eşit. yedi, sekiz, on beş, beş, on, on beş. yirmi üç ile on yedi topladım otuz, on iki ile yirmi sekiz topladım otuz. Yani birbirine eşit. Peki bir aritmetik dizide bunu örnekle pekiştirelim. yedinci ve on üçüncü terimlerin toplamı yirmi dört. Bakın A yedi artı A on üç topladığımızda yirmi dört olacak. Peki A beş artı A dokuz artı A on bir artı A on beş toplamı kaçtır? Arkadaşlar indisler toplamı yedi artı on üç yirmi. Bakalım burada yirmiyi veren kim var? dokuz ile on bir yirmi. beş ile on beş toplamı yirmi. Yani buradan A beş artı A on beş alt indis yirmi ise bu zaman burası da yirmi. Yani bunun sonucu da yirmi dört olacak. A dokuz artı A on bir alt indislerin toplamı yirmi, yani yine yirmi dört. İkisini toplarsak kaç olur arkadaşlar? kırk sekiz olur. Evet. İlk n terimin toplamı S N. S sekiz eksi S altı yirmi sekiz ise S on yedi eksi S on beş otuz iki ise A on iki kaçtır? Arkadaşlar S N dediğimiz toplam formülü. Yani bir ne vardı arkadaşlar? Bir sembolümüz vardı. N bölü iki çarpı köşeli parantez A N artı A bir. Bunu uygulayalım mı? Uygulamayalım mı? Bakalım. Şimdi arkadaşlar sekiz tane terim toplamından altı tane terim toplamını çıkaracağız. Arkadaşlar sekiz tane terim altı tane terim toplarsak yedinci ve sekizinci terimler gelir. Yani bunu şöyle yazayım kısacası: A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beş artı A altı artı A yedi artı A sekiz. Ben sekiz tane terim toplamından ilk altı tane terimin toplamını ne yapacağım arkadaşlar? Çıkaracağım. Kimler gelecek karşıma? A yedi ile A sekiz gelecek. Yani A sekiz artı A yedi kime eşitmiş? yirmi sekiz. Aynı mantığı buraya yapalım arkadaşlar. on yedi tane terimden on beş tane terim toplamını çıkarırsak on altı ve on yedi kalır arkadaşlar. Yani A on altı artı A on yedi olur. Yani bunları toplasak da yine neymiş? otuz iki. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmalıyız? Bana kimi soruyor? A on ikiyi soruyor. Biz kendisine eşit uzaklık bulunan toplamın yarısı aritmetik ortalamayı veriyor demiştik. Dikkat edelim. sekiz ile on altı toplamı yirmi dört, yarısı on iki. yedi ile on yedi toplamı yirmi dört, yarısı kaç? on iki. Ben bu indisleri alt alta toplasam, yani A sekiz artı A on altı artı A yedi artı A on yedi. yirmi sekiz otuz iki toplasam altmış. Bakın arkadaşlar bu kime eşittir? A sekiz artı A on altı bölü iki eşittir A on iki değil mi? on altı sekiz yirmi dört yarısı on iki. Ama bölü iki dediğim için ne yapacağız? İçler dışlardan iki tane A on iki olacaktır. Aynı mantıkta da iki tane A on iki buradan olacak. Eşittir altmış. Peki dört tane A on iki altmış ise e bir tane A on iki kaça eşittir arkadaşlar? on beşe eşittir.